Ev araması yapılıyor. Ne bulacaksınız ki bir ay sonra?
Peki bir de bir yeri kazmışlar. Bugün senin haberinde var.
Evet.
Dilan Polat'ın şeyinde de var. Açıklamasında da var. Evimizin bahçesini kazdılar falan. Niye kazdılar?
Evet.
Ne demek bu? Ben anlamadım yani.
Ben de açıklamasını gördüm. Yani oradan sonra şey yaptım. Gittim. Çünkü kazma ne aradılar sorusu geliyor ilk akla.
Evet.
Avukatlarını aramaya başladım. Avukatlarından Ahmet Gün'e ulaştım. Ahmet Gün mali işle, vergi işlerinden falan bakıyor. Hem ona şunu da sormak için ulaşmak istedim. İşte Murat Ağırel de bu konuyla ilgili birçok bilgiyi ortaya çıkardı. Birçok gerçeği ortaya çıkardı. Onun da mal varlıklarına el konulduğu söyleniyordu. Söyledi. Ona sordum nereye kazdılar dedim. O da bahçelerini kazdılar dedi. Polisler kepçeyle girdi dedi. Ne aradılar dedim. Yani ne aradıklarına dair bir şey bilmiyoruz ama savcılıktan arama kararları vardı kazacaklarına dair dedi. Ve kazdıktan sonra dedi kepçeyle girdiler, kazdılar. Hani bir şey bulamadılar ama ben böyle bir arama görmedim dedi. Çok detaylı, çok ayrıntılı bir aramaydı dedi. Sonra kendisine mal varlıklarına tedbir konulup konulmadığını sordum. Şimdi bankadan çıktım dedi. E-Devlet'ime de baktım dedi. Böyle bir durum söz konusu değil dedi. Yani kendi ifadesi bu yönde.
Yani Ahmet Gün benim mal varlıklarıma bir işlem yok. Ben dilediğim gibi para kullanıyorum diyor.
Evet.
Sana verdiği bilgi bu yönde yani. Murat diyor ki
Evet, şu anda bankadan çıktım. Bana verdiği bilgi bu yönde. Ben şu anda bankadan çıktım dedi. İşte para çektim dedi. Hatta E-Devlet'te SMS gelir böyle bir durumda dedi. Bana SMS gelmedi dedi. E-Devlet'e girdim dedi. Tedbir var mı diye baktım dedi. Bende herhangi bir sorun yok. Herhangi bir tedbir el konulma yok. Ki olsa zaten bunu ben bilirim. Ben avukatım dedi.
Doğru söylüyor adam. Bir soru daha yorumluyorum soruyu. Doğru bir soru. Şimdi sen Ahmet Gün boyutunu anlatınca insanın aklına geliyor. Polat ailesi ve dosyadaki 13-15 şüpheli ismin de mal varlıklarına tedbir kararı getirildiği ileri sürülmüştü dosyanın içinde.